Herkese merhaba. Umarım kesintisiz bir video olur diyerek e, sözlerime başlamak istiyorum. Uzun zamandır video çekmedim. Çekemedim. E, çok kolay olmuyor. Zaten bunu anlatmıştım. Eksiklerimi de gidermek istedim açıkçası. E, hem çevremden fikirler aldım. Videolarımı izlettim. Eksiklerimi gidermeye çalıştım. Tamamlamaya çalıştım. Şöyle eksikler, e, tecrübesizlik aslında. Eksiklik değil de. Çünkü tamamen tecrübeye dayalı bir durum bu. Kendi kendinize konuşuyorsunuz ve bu kolay olmuyor. Doğaçlama yapıyorum tamamen. Ee, aklımdan geçenleri söylemek istiyorum. Söylemeye çalışıyorum. Daha doğal olduğunu düşünüyorum. Onun dışında ekipman olarak e, sesimin eksik kaldığını düşündüm. Dinlediğimde ses volümü düşüktü. Zaten ses tonu olarak, ses rengi olarak düşük bir, yani kısık bir sesim var. O yüzden e, mikrofon şarttı. Mikrofon edindim. Ve şurada fonda gözüken led ışığımı e, temin ettim. Bir faydası var mı bilmiyorum ama bence var. Güzel aslında. E, başka bir videomda bunu dilerseniz anlatabilirim. E, faydası var mı yok mu? Memnunum aslında. Şimdi bir önceki videomda ben demişim ki e, saç boyama videomda saçımı nasıl bakımlar yaptığımı, neler kullandığımı size bir dahaki videomda anlatırım. Aradan uzun bir zaman geçmiş. Bir pandemi sürecindeyiz biliyorsunuz. Zor günler geçiriyoruz. E, bugünlerde zannediyorum birbirimizin değerini daha iyi anlamışızdır. E, dış görünüşün aslında çok da önemli olmadığını, e, hepimizin birçoğumuzun makyajı, maskesi olduğu, e, saç, saçım, saç sakal herkes birbirine, herkes de birbirine girdi. Yani erkeklerin bu konuda bayanlara artık hak verdiğini, yani kuaföre gitmenin ne kadar onlar için önemli olduğunu, erkeklerin de anladığını düşünüyorum. E, herkes birbirinin en doğal hallerini gördü bu süreçte. Evde herkes birbirine katlanmak zorunda kaldı. E, yani ön planda olanın aslında dış görünüş değil, e, huy, karakter ve iç güzelliğinin önemli olduğunu anladık hep beraber. Birçok yönlerimizi keşfettik. E, kimimiz aslında güzel yemek yapabiliyormuşuz. <laughs> Kimimiz farklı hobiler edindik. E, bunlar işin olumlu tarafları. Yani benim çıkarmaya çalıştığım olumlu tarafları. Çünkü zaten zor günler. Kalkıp sadece olumsuzlukları düşünürsek bir yere varamayız. Dikkatli olmamız gerekiyor. Ee, yani dışarıda gördüğüm gevşekliklere çok sinir oluyorum herkes gibi. Yani birçok insan gibi. Ama elimden bir şey gelmiyor. Ee, umarım herkes ciddiyetin farkına varır. Bu zor günleri atlatırız. Sağlıklı kalırız. Hiçbir yakınımıza, kimseye, ailemize, sevdiklerimize bir şey olmaz. Tüm dünya bundan kurtulur diye diliyorum. Ve videoma başlıyorum.
Saç için ben çok fazla bir ürün kullanmıyorum. Daha doğrusu ben hiçbir kozmetik ürünü, çok fazla kozmetik ürünü kullanmıyorum, öyle söyleyeyim. Yüzüme bir şey sürmeyi tercih etmiyorum. Çünkü benim gözeneklerim ve siyah noktalarımı kapatmanın bir manası olduğunu düşünmüyorum. Evet varlar ve bunların üzerine bir şeyle kapatmak e, geçici bir çözüm ve bana mantıksız geliyor. Evet, özel günlerde tabii ki ben de herkes gibi makyaj yapıyorum. Şu anda da günlük karşınızda geçtiğim işte göz makyajım. E, kısıtlı miktarda makyaj yapıyorum. Cildime bir şey sürmeyi uygun bulmuyorum. E, o yüzden önce bir saçtan başlayalım. Ürünlerim masamda bu arada hepsi. Şimdi saçıma ben e, en çok tavsiye edeceğim şey L'Oreal Paris'in Elseve Mucizevi Yağ. Şunu şiddetle tavsiye ediyorum. Neden? E, yıkanmıyor, durulanmıyor. Yani banyodan çıktığınızda ıslak saçınızda direkt uygulayabiliyorsunuz. Çok büyük değil. E, saçınızın gürlüğüne göre e, fındık ila ceviz büyüklüğü arasında tercihe bağlı. Diplere sürmeden uçlara uyguluyorum. Kokusu müthiş. Kokusunu anlatamam. Herkes bayılıyor. Keşke bunun parfümü olsa <laughs> diyor ev halkı. Bilmiyorum, araştıracağım. Belki içeriğe en azından yakın bir şey bulursam alabilirim parfüm olarak da. O derece güzel kokuyor. Ee, bunun saçı çok rahat, bununla saç çok rahat taranıyor. Ve beslediğini de düşünüyorum. Benim saçlarımın ucunda mesela kırık yok denecek kadar az ki ben sarıdan döndüm biliyorsunuz. Sarıdan dönen biri için, ha şu an kestim tabii saçımı, <laughs> şunu göstermenin çok bir manası yok ama kesmeden önce de kırığım minimumdaydı. Saçım bu arada benim e, şöyle ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Bu nemli ve ıslak hali arası bir şey. Yani kurumaya yüz tutmuş hali. Orijinalde ıslakken çok güzel bir saçım var. Dalgalı. Adeta permalı gibi ve çok hoş. Keşke öyle kalsa, kalmıyor. Çünkü kurumaya yüz tutarken hatta tamamen kuruyunca artık düz mü dalgalı mı ne olduğunu şaşıran bir saçım var. Bunu köpükle şekillendirmeye çalışıyorum. Köpüğümü de o an için indirimde denk gelmiş. Bunu almışım. Ben ASLINDA size köpük, Taft'ın köpüğünü tavsiye ediyorum. Taft Kaşmir. Mor yazıları olan, siyah kutu mor yazıları olan bir köpük. Çok güzel bir köpük. Yani böyle bir köpük yok. Yumuşak ve saçınızda hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz. Önemli olan da bu zaten, kalıntı bırakmaması ve sertlik yapmaması. Köpük bu çünkü yumuşak olması gerekiyor. Yıkarken de ekstra kremli gibi hissediyorsunuz saçınızı. Sanki bir maske varmış gibi saçınızda. O yüzden Taft'ın köpüğünü tercih edin derim. Şunu da almışım ben. Pantene'in e, onarıcı ve koruyucu bakım yağı. Bunu almışım. Bunu gözüküyor mu bilmiyorum. İnşallah odaklanıyordur kameram. Zaten biliyorsunuz birçoğunuz bunu. Bunu ısıya dayanıklılık için çok kullanıyorlar. Fön ve düzleştirici e, kullanan kişiler. E, bir faydası oluyordur herhalde ısıya karşı, bilmiyorum ama ben çok fazla kullanmıyorum. Saçım zaten orijinalinde yağlı bir saç olduğu için kimyası. Çok fazla yağlandırmak istemiyorum ama uçlara bazen kuruduğu zaman, tamamen kuruduğunda uçlarını uyguluyorum. Kokusu biraz bunun kavunumsu. Çok hoşuma gitmiyor kokusu.
Ama bakım bakımdır diye düşünüyorum. Yani bu kadarı bile saçıma yeterli oluyor. Evet. Şimdi saç kısmını şöyle atlamadan geçmeyeceğim bir konu var. Oksidan konusunda ben bir önceki videomda demiştim. Oksidan işte şunu kullanırsanız hani marka fark ediyor mu? Aynı markanın oksidanı kullanmak gerekiyor mu boyayla diye. Ben Koleston'un saç boyasını kullanıyorum. sıfır, yani yedi sıfır. Hala ondan devam ediyorum kumral. Artık iyice saçımın rengi oturdu. Ee, uzun bir sürede bundan giderim diye düşünüyorum. Maceraya girip tekrar Matrix'in diğer boyalarını denemedim ama denersem bunu da paylaşacağım istiyorum. O kahvelerini söylemiştim daha önce de, çok güzel kahveleri var. Onları denemeyi istiyorum. Denersem zaten paylaşırım. Onun dışında e, oksidan fark etmiyor. Açıkçası fark etmiyor. Yani ben bir fark görmedim. Zaten şampuanımı, kendi şampuanımı kullanıyorum. Varsa maskemi kullanıyorum. Yoksa onu da kullanmıyorum. Kremlerimle devam ediyorum. O yüzden e, oksidanın markasının boyaya göre değiştiğini düşünmüyorum. Ama bu alerji testlerini mutlaka yapmanız gerekiyor. Yani boyayla oksidan farklı marka birbirine girince bir etkileşim, bir kimyasal birleşim yapar mı? Bunu bilemem. E, o konuda bir şey diyemem ama e, boyanın zaten başlı başına size alerji yapan bir yanı varsa asla ve asla kullanmamanız gerekiyor zaten. Onun dışında oksidan ve boya markası farklı olursa benim için bir şey değişmedi. Matrix'in oksidanı kullanmaya devam ediyorum. Koleston boyayla. Şimdi saç kısmında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ee, ha bu arada saçımı kendim kestim pandemide. Ben bütün ailenin saçını kestim. Ee, abim bile saçını kestim. Cesaret edip önüme oturabildi. Bravo. Ee, şöyle kestim. Herkes gibi işte unicorn gibi şuradan boynuz şeklinde saçımızın hepsini tarayıp şuradan işte lastikle tutturup tekrar saçın ucuna doğru bir lastik tutturup ucundan istediğiniz boydan kesiyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, bu olay saçı çok fazla kısaltmıyor. Çok fazla abartmazsanız. Ben mesela şuralarda kestim, yani kuyruğumu alıp önüme burun hizamda bayağı kestim ve dedim ki eyvah gitti saç, çok kısa olacak herhalde. Arkaya attım, pek bir kısalık yok, kat veriyor. Yani bu olay daha çok kat vermek için, kırıklarınızı almak için. Ee, boyu da şu an şöyle çok da kısa değil. Daha da kısalsın istedim ben ama kısalmadı. Yaz olduğu için olsun. Ama önlerimi biraz abartmışım. Yani böyle bir saç kesimi olamaz. Ee, bayağı bildiğiniz makas aldım, vurdum, nasıl bir cesaretse. Şuralarda falan boylar. O yüzden şu an <laughs> buralardan tutturuyorum ben bunu. İlkokul müsamerelerine katılacak çocuklar gibi ama yapacak bir şey yok. Uzaması için, uzayana kadar öyle yani. Yoksa gözümün içine giriyorlar. Nasıl yaptım öyle bir hatayı ben de bilmiyorum. Siz yapmayın. Yani verevine kesmem gerekiyordu. Ben aldım, dümdüz vurdum makası. Oldu e, kakülün biraz uzun hali. Uzayacak artık kökü bende. Düzeltiriz. Sorun değil.
Yeter ki sağlık sorunu olmasın. Evet, şimdi onun dışında neye geçiyoruz? Cilde geçiyoruz. Cilt. Ben e, belli bir yaştan sonra artık cilde sarmaya başladım. Çünkü dediğim gibi normalde hiçbir ürün kullanmıyorum. Kullanmak gerekiyor aslında. Hani sıkılaştırıcı, gözenekleri sıkılaştırıcı, siyah nokta giderici falan cazip gelmiyor değil ama hangi ürünü kullanacağım, o kadar çok ürün var ki hepsini de deneyecek gerçekten yapıda değilim. Yani ben bir kremi bile yüzüme eskiden diyeyim, yani son zamanlarda bayağı bir sürüyorum da sür, sürmüyordum yani. Üşeniyor muyum bilmiyorum ki. Değişik bir yapım var benim de. Şimdi şöyle gidelim. Ben genelde alışverişlerimi hepsiburada nokta com'dan yapıyorum. Bu bir reklam değil. Ee, sadece hiçbir sorun yaşamadığım için oradan yapıyorum. Yorumları okumak çok hoşuma gidiyor. Yani insanların yorumları çok önemli benim için. Okuyorum ve işime gelirse alıyorum. Yani orada o kadar gerçekten yorumlar, çok güzel yorum yapan insanlar var. Onları tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Sayelerinde birçok ürünün bana yarayıp yaramayacağını anlıyorum. Akıllıca yorum yapan insanları seviyorum. Bu arada benim ışığım gitti. <laughs> Çok büyük fark ediliyor çünkü ışığım e, taşınabilir şarj aletiyle çalıştığı için gitti. Yapacak bir şey yok. Olsun, gitsin. Işıksız devam ediyoruz. Şimdi ben şunları aldım yüz için. Yüz temizleme cihazlarına. Dedim işe yarar herhalde. Çünkü derinlemesine bir temizlik, yani bir kir hissediyordum yüzümde. Peeling falan da istemiyorum çünkü resmen deri yüzüyor onlar. Sevmiyorum. O yüzden şu ürünü şu markaya aldım. Bunun bilirsiniz ki piyasada pahalıları var. beş yüz ila bin lira arası olması gerekiyor. Ben bunu elli lira gibi bir rakam aldım. elli ya da elli beşti yanlış hatırlamıyorsam. Kampanyaya girmişti bu da. Ve normalde kullanıyorum da ben kutusuna koydum şimdi size göstermek için. Şöyle kutusundan çıkaralım. Şöyle bir minnak ürün. Yüzümün bir yanağımı kaplıyor. Bir tarafı ince tırtırlı, bir tarafı kalın. Şurada artı eksiler var. Bu arada mikrofonum umarım nefes alıp verişim bilmiyorum nasıl veriyor ama çok fazla değildir diye umuyorum. Çünkü alışkın değil, mikrofonu daha yeni kullanıyorum. Şöyle söyleyeyim. Şurada şarj alma yeri var. Küçücük bir tıpası var bunun. Silikon bu da. Yalnız size tavsiyem bunu. Bakın çok hemen oturmuyor. Yani oturduğundan emin olun. Çünkü o kadar çabuk kaybolacak bir şey ki ben bir kere lavabonun deliğinden gitti zannettim, ödüm koptu. Çünkü gitse açık kalacak ve su alacak diye korktum. Şarj olma, yani şarj etme kablosu şöyle U S B bir kablosu var. Bunu sokuyorsunuz deliğine. U S B böyle bellekle şöyle bellek diyorum, taşınabilir şarj cihazıyla şarj edebilirsiniz. Bunu şarj cihazlarına takanlar da var. Ben bunu tavsiye etmiyorum çünkü o güç buna fazla gelebilir. Neden bu şekilde taşınabilir bir cihazla şarj edin demişler. Bir bildikleri var herhalde. Usulüne uygun kullanırsanız uzun zaman kullanırsınız. Bazıları demiş ki kendi kendine geceleyin bu çalışıyor. Ürkütücü bir durum. <laughs> Banyodan öyle bir ses gelse ben ne yaparım acaba? Ee, onun neden kaynaklandığını ben şöyle düşünüyorum. Su aldırıyorlar. İstediği kadar su geçirmez desin. Şurası su alır arkadaşlar şöyle. Çünkü çok yanları sızdıracak bir yapıya sahip. Yani bunu komple musluğun altına sokmanın zaten bir manası yok. Holdur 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 suyla ıslatmanıza da bir mana yok. Yüzünüzü bir yıkayın, nemlendirin. Ben jel olarak şunu almışım. O an o denk gelmiş çünkü bilmiyorum. Yani hiç fikrim olmadığı için cildime uygun bunu normal ve karma ciltler diyor. Almışım. Hatta anneme aldırmıştım hatırlıyorum. Bundan ben şimdi yüzümü ıslatıyorum. Sonra çok az bundan üzerine, ki ben geniş gözenek, geniş tırtırlı olan yerini kullanmayı tercih ediyorum. Bunu başlıyorum yüzüme açarak. Şöyle sesini de duyun. Bu azalıyor veya artıyor. Herhalde sonu bu. Bayağı şiddetli şu an. Ben bu kadar kullanmıyorum. Ortalarda bir yerde kullanıyorum. Bunu bu şekilde yüzüme gezdire gezdire, çok bastırmadan, çünkü cildimiz hassas, ince bir deriye sahip. Çok fazla bastırmadan ve bir tarafta yirmi saniyeyi geçmeden usulüne uygun bir şekilde iyice köpüklüyorum. Şurası çok kullanışlı çünkü şu burun aralarına, şuralara e, temas etmesi açısından güzel düşünülmüş. Onun dışında böyle kaşlarım falan da, çünkü kaşlarımda benim pullanma da olabiliyor. Kepeklenmelerinden sorun yaşıyorum bazen. Bunu o şekilde kullanıyorum. Bazen de şunu kullanıyorum. Ben şunu da aldım. ASLINDA bu A yüz bire gelmiş kutulu bir vaziyette. Ben bunu kaçırdım. Plastik bir kutusu var normalde farklı bir markasının. İçerik aynı. Sadece kutu plastik taşınabilir. Çok hoş. Çünkü ben şu kutuyu sevmiyorum. Bunun içinde taşımak, bu arada görmek isteyenlere markası bu. Onu da taşımak çok mantıklı gelmiyor. Yani çantaya falan alamıyorum. O yüzden e, böyle bir ürün tercih ettim. Bunu denemek istedim. İkisini de aynı anda aldım. Hangisi hoşuma giderse ondan devam edecektim. Açıkçası ikisi de hoşuma gitti. Çünkü ikisini de farklı şekilde kullanabiliyorum. Şöyle ki bunun beş tane başlığı var. Biri şu şekilde klasik fırçası. Çok kolay takılıyor. Ve bunun da şöyle açma kapama var. Ses bu. Çok rahatsız edici bir sesi yok. Ee, son kademede ben ikinci bir kademe ve iki kademe var. Bir bana yetersiz geliyor, duruyor gibi hissediyorum. O yüzden ikinci kademede kullanıyorum. Bu gerçekten yüzünüzü çok güzel temizliyor. Yumuşak bir fırçası var. Yüzünüzü kazımıyor. Bayağı bir temizlendiğini hissediyorsunuz. Nefes alıyor cildiniz. Bu önemli. Süngeri var. Tercih çok az ediyorum bunu. Genelde makyajlı durumlarda kurtarıcı olur diye düşünüyorum. Şöyle bir süngeri var. Bunu çözemedim ama çözen biri varsa bana yorumlara yazarsa sevinirim. Kullanmadım açıkçası. Çok çabuk yıpranacak bir sünger gibi duruyor. Hani bu squishy'ler var ya, onlar gibi.
Şu da, bunu asla tavsiye etmiyorum. Bu nedir arkadaş? Bu cilt, şuna bir bakar mısınız? Zımpara. Bayağı zımpara. Yani al bunu duvara zımparalayın. Bunun cilt için nasıl bir peeling yanı olabilir ki? Bu insanın derisini yüzer. Yalnız bunu kullanabileceğiniz güzel bir alan buldum ben. Ee, topuklar. Yani ayak bakımında çok rahat kullanabilirsiniz. Ben orada kullanmayı düşünüyorum. Ve en sevdiğim başlığa geldik. Top top. Dört tane top var üzerinde. Bunlar kendi ekseninde tamamen dönüyor içeride. Ee, aynı zamanda kafa da dönüyor. Bununla ben ne yapıyorum? Şununla cildimi temizliyorum. Ya da fırçayla, fark etmiyor o an için hangisine ihtiyaç duyuyorsa cildim. Bunu hissediyorsunuz zaten. Daha sonra Neutrogena'nın şu kremini yine hepsi burada da indirimden tesadüfen gördüm, aldım. Tavsiye ediyorum. Çok tavsiye ediyorum hatta. Çünkü kuru ciltler için demiş üzerinde ama benim cildim çok kuru olmadığı halde benim cildimi yağlandırmadığı gibi ben bunu akşam yapıyorum. Şununla işte kremimi yüzüme bölgesel olarak sürüyorum ve bununla yediriyorum. Ve sabah kalkıyorum parlak bir ciltte. Şu burnumun ucu parlıyor ya, bayılıyorum ona. <laughs> Yani ha burun demişken burunla ilgili de ben e, şu burun masajları işe yarıyor mu? Burnumuzu küçültme ve toparlanmasında. Bununla ilgili bir video çekeceğim size. Çünkü egzersizlerime devam ediyorum. Yarıyor mu yaramıyor mu bakacağız. Hep birlikte. Bu arada hiçbir şeyden mucize beklemeyin. Hiçbir ürün ya da hiçbir egzersiz tek başına mucize yaratamaz size. Evet. Cildi geçtik zannediyorum. Heh, makyajımı da Garnier'in uzun zaman önce almıştım bunu. Yani bayağı aylar oldu kullanıyorum. Çok yeterli geliyor ve çok güzel temizliyor. Ee, içinde bir katkı maddesi olmadığını düşünüyorum. Parfümsüz diyor zaten. Ee, gözümde, yüz makyajımda komple bunu kullanıyorum. Gözüm de yakmıyor. Su gibi. Çok memnunum. Bunu da tavsiye ederim. Tırnak. Tırnak bakımı. Hmm. Tırnak ve ben. Baş belası benim için. Çünkü neden? E, tırnaklarım benim e, uzamıyor. Uzatamıyorum. Neden uzatamıyorum? Şu dört tırnağım yüzünden uzatamıyorum. Nedenini bilmiyorum. Bu dördü kırılıyor sadece. Israrla bu dördü kırılıyor. E, kırılma derken sert bir tırnak yapımı yok. Çat diye kırılmıyor. Soyuluyor. İşte üzeri katman katman ayrılıyor. Tabaka tabaka gidiyor. Kenarı gidiyor falan. Saçma sapan bir kırılma sistemi var. Ben bunun için bir ara Kalyon'un şu ürününü gratis'ten anneme aldırdım. Kullandım ve kullandığınız sürece evet tırnağınızı bir güçlendirme oluyor. Yani kalınlaştırma gibi bir şey oluyor tırnakta. O da katmanda kapladığı için kolay kolay soyulmuyor. Ya da soyulan bile hemen hafif üstünü törpüleyip devam ediyorum. Şöyle söyleyeyim.
Uzaya uzaya pandemi dönemini buldu tırnaklarım. Ben de o kadar sevindim ki uzadıkları için. E, çok heves ediyordum. E, tırna-, eski tırnaklarımı özlemiştim. Uzatabilmeye yani. Çünkü bir yıl aşkındır tırnaklarımı uzatamıyordum. Çok hoşuma gitti. Kesmedim. Ba-, bakımını çok iyi yapıyorum yalnız. Onu getirmeyi unutmuşum. Bir fırçam var. E, Bim'den almıştım yanılmıyorsam. Tırnakların içini onunla yıkıyorum güzelce. Bu çok önemli. Yani tırnakları uzatıyorsanız içlerine bakacaksınız. Temiz bırakacaksınız. Yoksa e, mümkün değil. Zaten ellerimiz alkolden çıkmıyor. Yani ne olursa olsun mikrop barındıracağını düşünüyorum. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ben dikkat ediyorum ve şu an güzel uzadılar. Yalnız e, bir tanesi <laughs> kırıldı her zamanki gibi. Şu an o yüzden eşitli eşitleyeceğim bunları. Tekrar devam edeceğim. Tırnak için özel bir bakımım yok bu yüzden. Kalyon'dan memnun kaldım mı bilemiyorum. Çok istikrarlı kullanmadım her ürünü yaptığım gibi. O yüzden net bir şey söyleyemeyeceğim size. Ama etkili mi? Etkili bir ürün. Az da olsa ben etkisini gördüysem demek ki var bir etkisi. Yani düzenli kullanırsanız zannediyorum toparlar. Yalnız tırnağın ben kırılmasının tamamen beslenmeyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Ee, ben bu pandemi süresince bir dört beş kilo almışım. <laughs> Birçok insan gibi. İlk başlarda çünkü bayağı bir psikolojik ben sanırım onun bunalımına girdim ki e, ne bulduysam yedim herhalde. Hareketli kısıtlanınca ister istemez, çünkü sabah yürüyüşlerine niyetlendiğim zaman oldu bu. E, sağlık durumu. O yüzden çıkamadım. E, evde yürüdüm bir süre, onu da tam tutturamadım. Hareketleri denedim, egzersizleri, bel fıtığım var. <laughs> O da tam uymadı bana. Yalnız e, ben bunun üç buçuk dört kilosuna yakınını verdim. Nasıl verdim bunu da anlatacağım. Tabii ki bu video çok uzadı, bunu da anlatamayacağım. Başka bir videomda buna da değineceğim. E, tırnak bakımının da tırnakların güçlü olmasında tamamen beslenmeyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Beslenmenize dikkat ederseniz, e, yağ, şeker gibi şeyleri keserseniz tırnaklarınız da gerçekten güçleniyor. Vücudunuz gibi. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. E, aklınıza takılan bir şey varsa cevaplamaya hazırım. Kendime kullanmadığım bir şeyi size tavsiye etmiyorum. Etmem. Önce kendim denerim, ondan sonra size tavsiye ederim. Bu birçok şey de böyle. Kanalım içinde diyorum ki e, işin bir anlatılan yüzü, yani madalyonun iki yüzü var. Ben de aslında kısmıyım. <laughs> Yani aslında böyle. Bunları size anlatmaya çalışacağım. Kanalım bu yönde ilerliyor. Bir el iş kanalı olmasını istiyordum. Belki ileride olur bilmiyorum. Çünkü o kadar çok hobim var ki hepsini göstermek istiyorum herkese. Belki bunun için de kanalımı o tarafa da yönlendirebilirim. Ama önce şu konuları bitirmek istiyorum. Bu kadar şimdilik. Ee, kızım bana şöyle bir şey yapmış. Kanalımla ilgili. Herhalde düz tutuyorum, bakayım. Böyle mi düz? Bilmiyorum. Ben ikisini de tutayım da gözüksün. Ama boncuklardan yapmış bunu. Şu da el. <laughs> Yani abone olun demek istemiş. Sağ olsun.
Tercih sizin, abone olabilirsiniz, e, takip edebilirsiniz, e, etmeyebilirsiniz, sıkılabilirsiniz, sevmeyebilirsiniz, sevebilirsiniz. Sorun değil. Nasıl istiyorsanız gönlünüzce. Yeter ki sağlıklı kalın. Hepimiz sağlıklı ve sağlıkla kalalım. Umarım bu zor günler geçer. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.